Bana kiralık bir İHA dahi vermiyorlardı. Hele hele SİHA hiç vermiyorlardı. Ama kötü komşu bizlere ev sahibi yaptı. Şimdi biz İHA'mızı da üretiyoruz, SİHA'mızı da üretiyoruz. Zaferler işte bu eserlerle kutlanır. Lafla değil. Eğer zafer diye bir kararlılığınız varsa bu eserleri dikersiniz.
Savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye hedefine asıl önemli olan kritik teknolojiler ve stratejik ürünler diyerek hızla ilerlemeye devam ediyoruz.